Videoya başlamadan önce ufak bir duyurum var. Instagram üzerinde Unturned ile ilgili özgün ve düzgün paylaşım yapan pek bir sayfa yok. Bir süredir açık olan Instagram hesabımızda Unturned ile ilgili güncelleme notları, komik montajlar, komik caps'ler ve benzeri şeyleri paylaşmaktayız. Çok olmasa da ara sıra takipçilerimize çekilişler de düzenliyoruz. Linkimiz açıklamada bulunuyor. Bizi takip etmeyi unutma.
Arkadaşlar ben yapalım. Çok önemli airdrop. Var mı? Buraya verecekten kalan bir. Ha, hadi. Ben aşağı atlayacağım. Ha, yok, tamam, tamam. Bambaşka bir şey. Ne oldu? Böyle yapalım.
Ya.
Aynen tam üstüne atlayalım.
Tamam.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Tamam çok yapma, çok yapma.
Bunu amına uçun.
Düz yap şimdi, düz yap. Bir tane daha.
Uçun amına.
Tamam çekil, çekil, orada kal, orada kal, orada kal, orada kal. Çekil.
Dur dur dur.
Abi bunu niye koyuyorsun amına?
Eyvah.
Bak ne dedim ben. Gel gel. Aşağı bak gel. Gel gel. İşte.
Koy koy ablam.
<laughs>
Muavin.
Koy.
Muavinin odası. Otobüs muavini.
Ah, amına koyayım.
Yani iki C dört harcayacağız daha.
Lan loot yere düşecek.
Daha fazla belki. Düşmez düşmez. Geri geliyor.
Kim bu?
Ya Dragon Fang mermisi düştü bu arada.
Allah Allah.
Evet.
Hayır be ya.
Yeşil kutu düştü abi, gözümle gördüm.
Tamam, aşağı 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 inip bir şey getirseniz hemen. Odun. on tane yirmi tane. P, pine pine. Pine pine. Furkan ondan koyma.
Tamam.
Hemen bir pine getirsin. Odun olarak odun.
Yok aga.
Dur getiriyorum ben. Aa siktir. Başlamış.
Aga.
Ya amanıza.
Boşuna gidecek C dört.
Ben gidiyorum.
Kaç tane lazım?
Dragon Fang çıkmasın. Aa, Dragon Fang mi lan?
Getir.
Yok.
Getir beş altı tane. Joker T P attım, çek. Çek Joker. Abicim sen niye bana T P atıyorsun? Çek Furkan. Allah Allah. Gel. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı mı?
Yok, yeşil kutu var ya sadece.
At şuraya. Odun. Joker. Toplamadın mı odun? Ya çekil çekil çekil.
Zubeknakov düşmüş abi. Ay Naykore pardon.
Aşağıya mı?
Aşağı nasıl düşüyor lan?
Aynen. Naykore buldum yani.
Yine
Oha.
İşte.
patlamadı amına.
Aga bozuk bu sunucu.
Hı.
Başka ne düşmüş? Bir pot falan düşmüş.
Patlat kendini reis. Şaka, patlatma.
Tamam.
Grizzly çıktı.
O Grizzly düştü.
Grizzly çıktı.
Aa, havada tutamıyorum.
Tamam.
Peki burada.
Aşağı ineyim bakayım.
Bitti mi orada?
Militerin tam ortasına düşüyordur.
Uf, iki yüz mermi.
Ananı. Ah siktir.
Nereye düştü ki?
Neyi arıyor?
Grizzly'yi arıyor.
Ben de oğlum aldım ben.
Kaçırın abi.
Bayağı kar ettik.
Grizzly yeter ya. En azından sürekli C dört atmamıza gerek kalmayacak artık. Hani hiç hasar vuracak hiçbir şey yoktu çünkü. Grizzly de hasar verecek.
Aga Grizzly çok az vuruyor.
Naykore vurmuyor mu hasar?
Olsun. Hayır. Sen kaçıncı update'ten kaldın?
Ne bileyim.
Grizzly neyle doluyordu?
Şimdi hepimiz hepimiz Blackland'da. Bende altmış mermisi var.
Gri kutu, gri kutu.
Blackland'da T P A Black. Blackland'da T P atın. Yürüyün. Amına. Blackland ne yapıyor? Çıkıyor.
Baş çıkan çıkan yol bence.
Ya buna gerek yok değil mi? Nike öğrenci yeşil klan dolduruyor mu? Ya ne bileyim ben öyle hatırlıyorum. Saat kaç abi? Saat iki. Normal yani. Hasar. Bir botama işe yarıyor mu?
Bir şey
Ama yol yapılmış arkadaşı için yok. Bunu da öyle. Sen biliyor musun? Keşke eski zamanlarda olsaydı.
Çok sallayınca anlıyor ya. Çok sallayınca. Mesela insan
Bir insan Oha. Kök kök. Kırk altı yaptı
Gruba alın. Çekil. Moruk çekil. Geri, geri, geri. Abicim. Hemen.
<laughs> Evet.
Çok az vuruyor artık onu. Grizzly.
Nasıl az vuruyor?
Çok az vuruyor.
Eskisi gibi değil yani.
O neydi lan?
Hayır, correct.
Kim o Nike sıkan abi?
Çekil abi, çekil, bir C dört daha atayım. Çekil. Uzaklaş. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Düşmüş.
Nefret ediyorum abi şu oyunun patlayıcılarından. Dragon Fang candır abi.
Oo.
Ha, kapılar açık Allah'tan amına.
Oy oy.
Oho. Evet beyler. <laughs> Şimdi, şimdi raid'e başlamadan önce aşağı birisi gitsin.
Evet abi.
Aşağıya atlasın birisi. Tamam mı? Ee, bir şey alsın. Adı nedir? Odun getirsin. Roof yapsın bir dört tane. Gitsin biri. on iki odun yapar. Açma açma şunu.
Telif yiyeceğiz.
Açma. Biri gitsin. Seri. Yalnız seri seri seri. Kıracağım şimdi çünkü.
Biri gitsin beyler hadi.
Odun odun odun. Koş.
Odun, normal odun getirsin birisi.
Çıkın. Koş koş, atla aşağı, atla atla.
Hadi hadi hadi. Kim atlıyor? Leknant.
Lan atlasana Joker.
Leknant git getir oğlum ya.
Oğlum.
on iki, on iki tane odun getiriyor
Floor.
Ey amına ben gidiyorum ya.
tanesi.
Odun odun.
Evet gelin.
Çıktı. Oo.
Dragon Fang Box.
Flowers Box çıktı galiba. Ayakkabımda.
Ben şunları doldurayım. Belki Dragon Fang çıkar.
Devam edin. Burada da bayağı varmış ha. Şunlara bak. Floor lazım. İtemler yere düşmesin.
Floor değil, roof roof roof.
Roof.
dört tane falan roof yap Leknant. İtemler yere dökülmesin. Oğlum metal niye topluyorsun manyak?
Metalden yapacak.
Umarım raid malzemesi çıkar ya.
Bir tane Dragon Fang çıksa fena olmaz.
Dragon Fang'leri var bunların. Ama mermi bitti bu arada. Harcamışlar galiba. Onları roof yap, roof, bana atma. Bana atma, roof yap onları.
Çık, çık oradan. Ölme.
Çekil. Çekil çekil iyice. İyice çekil.
Çık çık çık.
Haydi.
Aha.
O silah iyidir, bakalım onu.
dört mü çıktı?
Evet, bir tane C dört çıktı. Ne oluyor? Airdrop geliyor.
Ben buraya at, buraya, buraya at, buraya at, buraya at.
Çekil çekil.
Hayır, buraya at.
Çekil çekil.
Lan lan lan.
Oradakiler daha çok. Çekil. Yine biri öldü.
Ay, C dört.
Oy. O silah çok iyi bak, onu alın.
Biraz bas.
Ya ben çalabilir miyim?
Tank, tank mermi.
Çekilin. Oğlum.
Roof yaptınız.
Yaptı yaptı, koyacak şimdi. Patlatıyorum.
Yok.
Koy hemen. Şeyi getir. Matamoros.
Dragon Fang kutusu.
Matamoros çıktı. Ha, koyamayacaksın onu. Amına koyayım, aşağı düştüm. Blackland. Nereye koydun oğlum?
Biliyor musun?
Bir dakika, ben şu şu hayır hayır yer altındaki loot.
Koyamaz ki.
Yer altına düştüyse loot, onu toplayacağım. Aşağıya. Aslında aşağıya birisini bıraksak iyi olur ya. Gökberk sen aşağıda kalsana birader.
Hı? Okey.
Aşağıyı tara ya. Suyun içine. Ara sıra düşüyor öyle küçük küçük itemler.
Tamam tamam.
Bak düşmüş buraya bir şeyler. Gel buraya, T P at bana.
Ya, iniyorum zaten.
Ama buraya in bak. Burası evin civarı. Bak böyle F P S moddan tara.
Tamam.
C R kabul etsin S C.
Tamam mı? F P S moddan tararsın burayı iyice. Böyle.
Okey.
Evin üstüne de düşebilir. Evin sağına soluna da düşebilir yukarıdan.
Benim üstüm full doldu ama.
Çek Furkan. Çek. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Çıkıl çıkıl çıkıl. Çık çek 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 çık. Son C dört bu arada. Bir şey çıkması lazım artık. Ay amına koyayım.
Silah falan düştü aşağı. Silah.
Topla. Matamarez vardı şurada. Mermisi var mı?
Ben aldım matanlarısı yok.
Arası vardı, doldurma kutusu vardı sanki.
Var mı o doldurma kutusu Matamarez? Şu yeşil grenade'leri topla kardeşim. Onları atma öyle. Evet beyler, bitti. Rav lazım.
Kutu vardı nerede?
Matamarez'in mermisi yokmuş.
Senden belek.
Oğlum mermisi yokmuş.
Ha.
Gökberk kontrol ettin mi Matamarez'i?
Bir ettim abi, yok. Neredesin? Su altına da bir bakayım.
S C R çek.
Direkt lokular patlasaydı keşke.
Şu silah çıktı fazladan, verseniz onu bana bir.
Bunları
Güzel bir silah bu, Viper veriyor bana ya.
bir bakalım ya.
Güzel bir silah vardı, bana onu versenize.
Pompalı mı?
Fusilat'ın modifiyelisi. Onu istiyorum.
Çek, çek Gökberk. Gökberk çek. Ver.
Matamorez mi?
Silah ver normal.
Ha, şunu vereyim.
Bu ne oğlum?
Bu var, bu var, bu var, bu var.
Modifiyeli yok mu?
Detonator var mı?
Yok, o modifiyeli başkası. Ben kapamam.
Detonator mı var üstünde Furkan?
Hmm.
Gel getir, bekle. T P A. Dur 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 dur. Heh, onu istiyorum. T P A. Furk çek beni. At bana detonator'ı.
Locker'lardan C dört çıkabilir. Bence.
Bana iki tane rav getirsin biri. Seri. İki tane rav.
Nerede çıkarlar genelde?
Askeri bölgelerde. Dağılın abi, yürüyün.
Yok. Birisi dursun burada da.
Tamam, biri buraya yatak atsın. Zaten şey yok burada. Yatak at buraya. Gökberk, şey Gökberk diyorum. Ee, Joker. Yatak at buraya. Yatak kendine. Yatak yap.
Tamam. Milliye atlıyorum şimdi.
Bende yatak var.
Dur.
Tamam.
Milliden bulacağım.
Çocuk yapar şimdi.
Bir dakika. Yere atlayayım. Aa, bir tane buldum.
Bir tane buldun mu? Bir tane daha gerekiyor. Rav. Rav istiyorum sizden. Bir tane rav.
Buldum.
Okey.
Getir. T P, T P, T P.
Buldun mu? Okey.
At birader.
Joker yatağı yukarı koy Joker.
Ben de attım.
Şimdi hepiniz yeşil granit granit bırakmayın yerde.
Ben de attım T P.
Tamam. Her şey
Bir tane roof aldım.
tam bitti. Bekleyin bir dakika. Bana bir dakika verin. Hiç uğraşmayacağız abi şeyle. Hemen şöyle yapıyoruz. Bunu buraya alıyorum. Bunu atıyorum. Aşağı atlayın hepiniz.
Military Fragmentation.
Atla aşağı. Aşağı atla.
Gelin hepiniz. Yatak attınız değil mi oraya? Yatak attınız değil mi?
Atma. Kimse atmadı buraya.
Joker yatak attın mı oraya?
Attı şimdi attı.
Tamam. Gel abi aşağıya. Böyle olmayacak bu iş. Adam gibi bir silah çıkartalım. Öyle devam edelim. Bana bir tane M R lazım. Buldum. Gerek yok. Envanterimde varmış. Geldiniz mi? Şu evin üstüne insin biri. Evin üstüne insin biri. Atlasın evin üstüne.
Aşağı. Tamam ben o- e, e, scroller gitti abi.
Hı hı, aşağı atlayın. Şu binanın üstüne atlayın. Dur ya da ya şöyle.
Roof, roof koyacağım o roof.
Şöyle koydum ben koydum. Siktir et. Koyamadım hakim.
Şu ne işe yarıyor? Baksana.
Hı? Ne?
Dur buraya mı düştü? Ha bak burada.
Patlayıcı mermi olabilir bakayım. Patlayıcı mermi.
Hasar veriyorsa sık.
Bakayım.
Vermiyor. Aşağı T P atın. Çabuk. Hadi. Alo.
Buraya mı düşüyor?
Neyi buraya mı düşüyor? Çekilin. Başlayın. Testere verdim. Çekil çekil şuradan. Onu kesemezsin.
T P kabul etsem.
Onu kalanları öldürün, kalanları öldürün. Sık sık sık.
Bir bu T P kabul edebilir mi?
Kırıldı.
Ne verdi?
Dragon Fang. Bir sürü drum.
Ya, yolu kim yaptı?
Benim, ben benim de utanmadım şimdi.
Toplayın abi her şeyi buradaki. Ee, şey mermisi de var. Matamorez mermisi de var. Furkan
Adam girdi bu arada M G O'lardan bir tane.
girsin.
Birisi var.
T P A yukarı çıkın hepiniz şimdi. T P A ne kimdi oradaki çocuk? Joker. Çek.
Joker.
Çek birader. Heh, tamam. Şimdi devam ki. Şimdi.
Yukarı koy.
Hepiniz yukarı bekleniyorsunuz. Bana ekipman verin. Dur buradan buldum bir tane.
Matamorez'i getiriyorum.
Getir. Matamorez'in burada yerde kutusu var. Kim attı bunu amına? Alın şunu yerden.
Al ben de attım alın.
Tamam, kırk tane oldu. Gökberk topla yerdeki Matamorez kutularını.
Attım T P.
Furkan, ne demiştin sen?
Nerede abi?
Locker'lara mı girelim dedi.
Çok yakından sıkma. Emirhan iş, işlemiyor bazen.
Hı.
Oha.
Çöp. Güzel, toplayın bu silahları, yedekleyin. Yedekleyin, bütün silahları toplayın. Yedekleyeceğiz onların hepsini.
Farklı farklı kır.
Dur.
Ay ya.
Adaptif. Toplayın hepsini. Dediğim gibi. Bir dragon daha. Mermisini sökün bana verin. Çekin. Ver mi mermisi dragonun?
Ha, dur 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 dur. dur. on dört mermisi var hocam.
Sık tek tek.
Masif diyor M G O'lar.
Uy, roket.
Ay.
Mermileri toplayın. Ee, yeşil granitleri toplayın. Bütün mermileri toplayın.
Bitti. Shadow vardı sanki.
Şey verin bana.
Shadow varsa sıksanıza.
Şu Matamores'i verin.
Bende Matamores. At, e, T P Masi. Attım istek. Masi.
At.
Attım kabul. Bu Matamores, bu da kutusu.
Kutusu o değil ki. İki tane kutu vardı orada. Nerede bunlar? Ne diyor?
Oğlum kutusu dediğin mermi şeyi yok bunun, şarjörü yok.
E, siz buldum demedi.
Tamam da bunun şarjörü vardı amına koyayım.
O Matamores de yoktu.
Hay arkadaş.
Bendeydi o sabahtan beri.
Shadow Striker çıktı mı?
O vardı sanki ya. Malzemeleri atayım mı? Grenade falan.
Kanka bir tane C dört yapacağım.
C dördü şey bunları atarsın.
Çekilin. Kırılsın.
Onu atma, onu atma.
Kırılmıyor oğlum zaten orada da bir tanesi kırılacak. Burada da bir tanesi kırılacak. Ha, yer kırıldı ama.
Ne yeşil kutudur arkadaş?
Lan
Sen nerede oğlum?
ölüyorum ölüyorum. Düşüyorum. Gökberk kabul et Gökberk. Gökberk.
Ettim. Bir de
Bunları nasıl kıracağız şimdi? Bunlara da C dört atacağız. Ravmav çıktı mı?
Yok, çıkartayım geleyim mi?
Siktir et be ya.